Çok korkuyorum. Lütfen beni buradan kurtar. Lütfen. Lütfen Tanrım beni buradan kurtar. Çok korkuyorum. <laughs> Çok korkuyorum. Annemi istiyorum. Ne olur Tanrım bana yardım et. Anne!
Ha, ne oldu Anandi?
Ne oldu Bagu? Ne düşünüyorsun?
Yok bir şey. Sanki Anandi beni çağırıyor gibi geldi.
Canım sabırlı ol lütfen. Zaten yarın ziyarete gideceğiz. Gel hadi. Uyumaya çalış.
Kacan, ben çok korkuyorum. Anandi'yi görünceye kadar gözüme uyku girmez.
Tanrı'ya güvenmelisin. O kızımızı koruyacaktır. Kızımıza hiçbir şey olmaz. Sebepsiz yere endişe ediyorsun. Gel hadi.
Tanrım, sen kızımı koru. Onun bütün acılarını bana ver. Yalvarırım Tanrım, Anandi üzülmesin. Onu koru.
Orada mısın Bakvati?
Bu Krishna. Bu saatte.
Bakvati! Açsana, hadi açsana kapıyı.
Sorun ne? Her şey yolunda mı? İçeri gel.
Bakvati şey, endişelenecek bir şey yok canım. Yarın Govind'le birlikte Jaitstar'a gideceğimizi söylemek için geldim. Orada yapılacak işler var. Anandi'nin kayınvalidesine mesaj göndermemi istiyorsan bana söyleyebilirsin. Mesajını götürürüz.
Öyle mi? Yarın Kacan ve ben de Anandi'nin evine gideceğiz. Birlikte gidelim.
Bakvati baksana. Madem Govind ve Krishna oraya gidiyor, bizim gitmemize gerek yok. Onlar Anandi'yi görebilirler.
Hayır. Ben kararımı verdim. Kızımı görene kadar asla içim rahat etmeyecek.
Bu kadar sık ziyaret etmemiz doğru değil. Tamam, bayramlarda ziyaret edebiliriz, bunda bir şey yok. Ama oraya davet edilmeden gidersek...
Kacan haklı Bhagwati. Yaşlılarımız ne derdi bilmiyor musun sana? Damadın ailesinin gelinin ailesine saygısı olmaz. Senin endişelenmene gerek yok. Çünkü ben gidip Anandi'yi göreceğim.
Ee, ben de gitmek istiyorum. Gelmek istemiyorsan sen kalabilirsin. Ben onlarla gideceğim.
Bhagwati, abartma lütfen bu kadar. Sık ziyaret edersen seni daha çok özler kızın. Hatırlasana, ayrılırken ne kadar çok ağladı. Doğrusu kızımız yeni ailesine alışmak için elinden geleni yapıyordur. Onu bu kadar sık ziyaret edersek oraya alışması da zorlaşır. Ne de olsa artık onlar ailesi.
Anandi için biraz gözleme hazırlamıştım. Biraz da şekerleme. Onları da götürün. Ve Anandi'ye onu çok özlediğimi söyleyin.
Kesariya Balamu avo.